Çıkar diye bana kızacak ama öyle. Şu anda Cahide kadrosunda ama Cahide'den önce ve Cahide ile birlikte pek çok <clears throat> önemli gece kulüplerinde sahne almış ve birçok şu anda izlediğiniz Drag Queen'in de hocası, öğretmeni. Şimdi onu yayına alalım artık, değil mi? Bakalım Ahsen bize nasıl gelecek? Ahsen!
Ay aşkım.
<laughs> Hoş geldin.
Queen Mama. Bak sana Queen Mama şapkamı getirdim.
Aa, süper olmuş.
<laughs> Terbiyesizleştin ilk başta huysuz virjiden sonra dedin.
<laughs>
Bunu affetmeyeceğim.
Evet.
40 dakika boyunca burnundan getireceğim. Bak gör. <laughs>
Ya ama şimdi tarif etmem lazım. Ne diyeyim?
Doğru doğru.
Değil mi?
Hiç gerek yok zaten yani. Never mind. Sana cheers diyorum biliyorsun. Ben ev haliyle katılıyordum sana.
Süper ya. Ben bugün çayı bile unuttum, her şeyi unuttum bugün. Ben de şarapla belki birayla katılacağım. Sevgili Bomonti Lotus Media bize çok güzel bir kasa yollamış.
Aha.
Belki yarınki yayında öyle bir şeyler olacak. Yorum kapatmıyoruz bu akşam ama ben yorumlara bakıyorum.
Ben de çok severim Bomonti.
Oradan gelen soruları da böyle araya sıkıştıracağım.
Haydi yallah hop hop hop. Şimdi bu bir kere hemen bu kadar ara verdikten sonra hemen olmayacak diye düşünüyorum.
Evet. Ya evet, ben de ilk başta aslında alkollü mekanların hemen ilk alkollü mekanlar kapatıldı biliyorsun. İlk ona bir tepki vermiştim ama sonradan dediler ki bana ya alkol olunca insanlar daha kontrolden çıkıyor, daha gevşek oluyor ve daha yayılıyor bir şeyler. O yüzden aslında doğru bir hareket dediler. Yani şimdi bakınca böyle olduğunu görüyoruz tabii ki. Ahsen'cim bırakalım bunları. Şimdi senin hikayen ne zaman başladı?
Tamam.
Biraz bunu bize anlatır mısın? Bir de dün biz bir ön konuşma yaptık seninle.
Hı
Orada dedin ki, ben hemen kısa özet geçeyim toparlamak için.
hı.
Orada dedin ki birçok bu işi yapan arkadaşımız var. Birçok nasıl diyeyim, şov dünyasında olan olmayan arkadaşımız var. Ama ben öncelikle kendimi kabullenmenin sıkıntısını hiç yaşamadığım için farklı başka sıkıntıları da çok yaşamadım dedi. Senin hikayeni böyle bir baştan bir alalım mı onu? Karışık oldum.
Yani tabii <laughs> şey esasında şey gibi düşün Murat. Hikaye şöyle diyelim esasında boş ver hani okulu falan. Ben Ankara Yüksek Koleji mezunuyum.
<laughs>
Ama bu yani bazı şeyler hani aileden güzel yaşadım falan da filan da ama çok zorluk da çektim. Ben esasında dün seninle sohbet ettiğimde şöyle bir şey demek istedim ben. Şimdi yeni nesil teknoloji ve Nasıl diyeyim sana? 90'lı ve 2000'li yılların başlarında, ben de 90'lardan hani yaşayan birisi olarak sana bunu söyleyeyim. Esas orada hatta bazı sürprizler hazırladım sana böyle birkaç kapak ve resim olarak ve beni tanıyanlar haricinde kimse bunları bilmez bu arada.
Süper.
Yani ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Ha,
Bazı şeyleri çok çabuk kolay elde ettiler.
aha.
Ben 19-20 yaşındayken inan ki o kadar çok şeyle mücadele ettim ve o kadar çok şeyle çabaladım ki şu anda önümde gördüğüm neslin dörtte birini yapmadığını görüyorum.
Hı hı. Evet,
Onlar çok çabuk yoruluyorlar.
evet, evet.
Daha çok para kazanmak istiyorlar. Hemen ünlü olmak istiyorlar ve lüks, lüks içinde yaşamak istiyorlar.
Evet.
Bu böyle kolay olmuyor hayatım.
Aha.
Anladın mı? Böyle hani ağzım o iş geçecekler. Ha, şansları dönüyor. Popülerlizmi yakalıyorlar. Ama kalan kalıyor. Çünkü onları tutan bir kitle oluyor. Kalmayan da olduğu yerde kalıyor ve gidiyor. İşte çok ünlü olmadan önce ben sana birkaç tane, tabii o zaman her şey serbestti. Gazeteler şöyle yazardı bizim için. Bu kızların hepsi erkek.
<laughs>
Dönmeler geliyor. Ondan sonra tövbe ya Rabbi. Ay Allah'ım dur sana ne bileyim ben.
Evet.
İşte dur daha ne rezil şeyler var. İşte erkek kızlar falan da filan da. Ki biz bunların içinden geldik. Al. Aykırı şov.
Ha.
Ne demek bu abi aykırı şov? Ama
Marjinal eğlence. O var mı?
tabii. Tabii. <laughs> Şimdi bunları bildiğin zaman ve şimdiki duruma baktığın zaman evet bazı şeyler yasak ama bunların verdiği artı ve eksiler de var. Kattığı şeyleri sana anlatamam yani.
İyiye de gidecektir her şey. Dünyada iyiye giderse, hayatta kalırsak iyiye de gidecektir. O yüzden diyorum ki böyle biraz şimdinin izleyicisiyle bir 90'ların 2000'lerin izleyicisini karşılaştırdığın zaman böyle başına gelenler, onlar bunlar falan nasıl bir fark görüyorsun?
Yani esasında şöyle mesela o zamanlar herhalde açtı birçok şey insanlar veya daha heyecanlıydılar.
Ha.
Ya bir kere sosyal medyanın gücü diye bir şey var. O zaman Instagram yoktu.
Hı hı.
O zaman konuşarak ve görerek ve buluşarak. Yani ben mesela sevgilimle veya arkadaşımla o günü beklerdim. Ama cuma olsun da hafta sonu olsun da şuraya gidip buluşalım, bir şey içelim diye. Ama şimdi öyle bir şey yok ki.
Hı hı.
Şu anda ne yaptığımı 10 saniye içinde herkese gösterebiliyorum.
Evet.
Yani sanal alemdeki işler çok daha farklılaştı. Derim vallahi onlar. Allah'ım yani her şeyin dibine vurmuşuz. Ya tam biliyorsun manyağız yani. Sapabilirdim de. Yok, düzgün insanlarız. Ve gerçekten gördüğümüz 3 tane 5 tane kötü örnek Biz milyonlarca insanız. Bu insanlar biz değiliz.
Hı hı.
Anladın mı? Sen de görüyorsun. Bazen ben de görüyorum. Yollarda görüyorum. Bazen ağzı bir de patlatasım geliyor. Ay bu ne abla, bu ne halin diyesim geliyor. Ama o kötü örnek burada binlerce gerçekten hakkıyla iş yapacak olan insanın ekmeğini baltalıyor.
Hı. Evet.
Ya Türkiye bence bu kafayla gidecek hayatım. Şanslılar şanslı kalacak, şanssızlar da şanssız da devam edecek.
Hı
Tırmalayacak. Gizli işimizde eğleneceğiz. Allah'tan sizler varsınız. 3-5 tane sosyal medya tarafından. Ha bir de popülerizm olmuş.
hı.
Hani onlar da benim arkadaşım bu arada. Şansı bir yerden vurmuş.
Hı hı.
İşte 15 yaş 20 yaşı yakalamış. Öbürküsü işte makyaj malzemesi satıyor. Öbürküsü işte geyikliğini satıyor. Öbürküsü işte küfürünü satıyor. Öbürküsü işte götünü gösteriyor. Ya da neyse bir de böyle bir şekilde bir dönen bir sirkülasyon var. Ama bu meslek değil.
Hı hı. Hı hı.
Bana onların gerçek mesleğini söyle bakayım.
Tabii. Fenomenlik ve kendini satma diyelim yani.
Çok başarılı.
Herkes bir şekilde sattığı için.
Bence kesin katılıyorum ve çok başarılı bir şey bu.
Hı hı.
Takdir ediyorum. Kıskançlık falan değil bu. Ama bana meslek söyler misin?
Hı hı.
Bak ben 25 kişilik bir ekiple çalışıyorum İstanbul'un en iyi yerinde.
Hı
Benim bütün arkadaşlarım Yıldız Teknik, Mimar Sinan, Koç Üniversitesi, işte akla gelen bütün üniversitelerden şana olsun, işte dans olsun, o olsun, bu olsun oralarda çalışan arkadaşlarım.
hı. Hı hı.
Ve gayler. Ve çok yetenekliler. Ben yıllardır sahne için Michael Kors kullanırım ama bilenler bilir. Ve hepsinin kendine göre bir özelliği var.
Hı hı. Hı
Ve bunun gibi benim dışarıda ortada kalan yüzlerce arkadaşım var. Neden iş bulamıyorlar abi?
hı.
Neden bulamıyorlar yani?
Zor.
Zor.
Peki hafif böyle küçük dedikodu yapalım. Bu arada sorularınız varsa lütfen yazın. Sonsuza kadar burada değiliz. Ben gördükçe soruyorum.
Evet.
Biraz dedikodu
Seyret, onlar dinleniyorlar şimdi, dinliyorlar. Onlar senden bekliyor tabii tabii.
dinliyorlar. Değil mi? Zaten bugün soru sorun dedim. Biri şey yazmış. Ahsen'e sorulmaz dinlenir yazmış.
<laughs> Güzel.
<laughs> Ve korkuları var galiba senden diye düşünüyorum.
Yo, disiplinliyim. Ay sana bir şey söyleyeyim mi? Gullum olsun hadi bu. Şimdi ben drag queen dedim de ben şimdi birkaç tane malzeme hazırladım. Hemen 2 dakikama sığdıracak. Bakın arkadaşlar, sahneye çıkan drag queenlerine sesleniyorum. Hepimiz her boku biliyoruz. Herkes çok güzel makyaj yapıyor, bravo. İşte onu takıyor, bunu takıyor, tamam.
Hı
Abi bakın, Türkiye'nin bir gerçeği drag queenleri. Soston, suspansuar. Eskiden kelebek vardı, şimdi neresi oldu? Bu en önemli detayınız. O yüzden bunu kullanmayı öğrenin. String kilotlarınızı götünüzün arkasına çekip şova çıkmayın. Kaç kere yakaladım sizi. Bunlar biliyor kendine. Bir.
Benim bacaklarım çok güzel diyenler, benim götümü yiyin, benim bacaklarım bu yaşta çok daha güzel hepinizden. Her zaman çorap kullanacaksınız. Dünyadaki bütün Beyoncé'dan Madonna'ya, Kylie Minogue'dan aklınıza gelecek her türlü insan, her türlü kadın, fishnet dediğimiz tamamıyla bedenimizi, her türlü halimizi en iyi şekilde gösterebilecek ve şov dünyasında mutlaka kullanılması gereken, ay bunu niye açmamışım ben? Açın, pardon hayatım.
Estağfurullah.
Reklam arası alalım. Ha, dur.
Drag Queen arkadaşlar iyi dinleyin.
Şu.
Bir daha da böyle bir hizmet bedavaya gelmez. Onu da söylüyorum.
Bakın şu bir çoraptır. Bu çorap show business'ın vazgeçilmezidir.
Aha.
İkisi ana temel. <laughs> Soston ve bu. Çok güldüğünü biliyorum. Artı kirpik takın. Çok güzel gözlerim var. Vallahi ama benim de var kız. Salak. Değişiyorsun. Rimelle olmaz. Kadın değilsin sen. Transformist show yapıyorsun. Ve en önemli şey. Bunlar tabii minik detaylardı. Hayatım. Temiz kokun. İster DP, ister... Ben yıllardır sahne için Michael Kors kullanırım ama bilenler bilir. Temiz kokacaksınız. Hem kendinize, hem etrafınıza, hem iş arkadaşlarınıza. Temiz kokacaksınız. Temiz kokmayı öğreneceksiniz.
Değil mi?
Zaman şeydeyim, hem backstage responsible deniyor, işte sahne arkası sorumlusu, aynı zamanda işte küçük şovları yapan bir koreograf, hem dansçı falan gibi çalışıyorum. Dediler ki Sezen Hanım seni çağırıyor odaya, işte pareosunun bir yeri bir şey olmuş. Ay aman ben bir heyecanlarla gittim odasına, kaldı odasına. Neyse beni gördü tabii böyle. Zaten lubunyacı biliyorsun. Ondan sonra <laughs> sen de çok güzelsin, çok güzel gözler, çok teşekkür ederim Sezen Hanım falan filan. Dedi şurada dedi işte pareomu dedi böyle yapacağım dedi. O zaman da o ismini vermeyeceğim yerde denize girecek ama basından falan korkuyor. Gerçi basın almasalardı o kendi açıklarda denize giriyor. Hani tekneyle açılıyor, daha açıkta giriyor.
Aha.
Hiçbir zaman oradaki gözükmemek için.
Gözükmüyor.
Ve böyle şey dedi bana, böyle işte ölçüsünü aldım ben falan. Dedi ki ne kadar zamanda dedi hazırlatırsın bunu dedi. Bana dedim hemen tabii Sezen Aksu bu. Böyle heyecanlıyım, elim ayağım titriyor. Ay dur dedi ondan sonra bir ara dedi ki bana dur kızım dedi bana. Ay bir an böyle kızım dedi yani Sezen Aksu gibi bir kadın da. Şimdi ben o an tabii Lubunyalık cevherleri yani o orta yaşta daha büyüğüm ama yine de heyecanlıyım. Neyse tam çıkarken bir tane daha verdi.
Aha.
Bunu da aynı boy yap dedi. Ve ben hemen hazırlattım. 15-20 dakika sonra gittim tekrar efendim buyurun Sezen Hanım dedim. Sen de benle geliyorsun dedi bana. Nereye geliyorum efendim dedim. Tekneyle gittik biliyorsun Sezen Aksu'yla. O meşhur koyun biraz açıklarında denize girdik. Mesela hayatımın en enteresan anısıdır.
Aha.
Yine ve love Abi ya da Nüket Duru'dan söylüyor ya da Ajda Pekkan'dan söylüyor.
Ay artık onu.
Yani ayıp ayıp. O ağzınız nerenizi ezberlemek zorundasınız.
Ezber.
Abi yani var ya böyle bir şey olamaz. Ben işte 2 ay önce bir partiye çağırdılar beni Moda'da. Bu bütün hani hepsinin gittikleri var ya bir parti, çılgın parti. Florence falan da vardı yani bir sürü de.
Ha.
Ya neler çıktı.
Red Bull'un eventi sanırım. Değil mi?
Ay evet. Bir eventti.
Red Bull'un eventi. Aha.
Tamam. Yani fakat neden? Yapma yani. Olmamış. Olmamayınca olmuyor. Zorlama kendini. Nedir abi o yani?
Hayır, şunu demek istiyorum.
Göbek atmayı bilmez, göbek oryantalim dersin. Şarkı söylemeyi der. Yani lip sync. Dünyanın her yerinde playback denen bir şey var. Eğer bir tipleme yapıyorsan bunu yapmak mecbursun. Lip sync.
Hı hı.
Bak ben
Tabii tabii. Yok, demek istediğim şuydu aslında. Yani herkes lip sync'te başarılı olmayabilir. Drag queen olup farklı yetenekleri olabilir. Onu demek istiyorum.
aynen kesin
Yok ki TGRT'de izledim kendisini, doğru mu?
doğru. O doğru. O zaman namusluydum TGRT'de. <laughs>
Söyledin gerçi. Bir kısmı da böyle hafif azardı ama yine de söyleyebilirsin belki ya cesaret verici bir şeyler diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Yani ben esasında birkaç tane not almıştım Murat. Sonra hani sana bunu söylemek için.
Tamam. Tabii ki.
Mesela dur şimdi yaşlandım, gözlüğümü de takayım da kağıt okuyayım şöyle.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim arkadaşım.
Umarım bir an önce bu salgın günleri biter. Seni yine sahnelerde izleriz ve bütün arkadaşlarımızı tabii ki.
İnşallah.
Herkes işine gücüne geri döner diye düşünüyoruz. Ezan da okunurken <laughs> bu temennilerimizi yapıyoruz. Duyuyorsunuzdur belki. Çok seviyoruz seni. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha sağlıklı günlerde
İnşallah. Eğer bu şekilde devam ederse
geldi mi? Yüz yüze de görüşürüz inşallah.
inşallah. Çok teşekkür ederim Murat'cığım.